Günaydın sevgili arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Birkaç sorunuzu cevaplandırmak için şöyle kısacık bir video çekmeye karar verdim. Arkadaşlarımızda durumda menekşelerimi paylaşıyorum. Birçok arkadaşımız bunlar gerçek mi? Ne kadar güzeller? Sadece fotoğraf mı? Veya nereden alınıyor diye merak eden arkadaşlarımız olmuş. Ben de onların ne kadar gerçek, ne kadar canlı olduğunu sizlere gösterebilmek için böyle kısacık bir video açtım. Bakın hepsi birbirinden güzel renklerde açan menekşelerim. Biliyorsunuz bütün menekşelerim çiçek, bol bol çiçek verdiler, çiçek açtılar yaz boyunca. Ve yaz boyunca ne yaptım da bunlar bu kadar güzel çiçek açtı diye hep sorularınızı da yanıtlamaya çalışıyorum. Sadece ve sadece aydınlık bir ortama koydum. Yapraklarını hep temiz tuttum, devamlı yıkadım ve güneş ışığından faydalanmalarını sağladım. Bu şekilde menekşelerimi yaz boyunca yetiştirdim. Bunun gibi bütün menekşelerim çiçek açtı arkadaşlar. Hep size gösteriyorum. Hiçbir şekilde gübre vermeden yaz boyunca çiçeklerim bu şekilde canlı ve bu şekilde harika çiçekler açmasını sağladım. İnanın bana gerçekten çok kolay, hiç göründüğü gibi zor değil. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Buna insan bakmaya doyamıyor arkadaşlar. O kadar güzel görünüyor ki Allah'ım ne kadar güzel şeyler görmeyi bize nasip ediyor. Bakın hepsi birbirinden güzel. Hepsi birbirinden renkli ve canlı. Her geçen günde açmaya devam ediyorlar. Çiçeklerimi hep sizlerle paylaşıyorum. Bakın hepsinde tomurcuk ve hepsinde çiçek var. Orkidelerim yine çok canlı. Hep yaprak vermeye devam ediyorlar. Bakın yeni yeni yapraklar çıkardılar. Burada yeni bir yaprağımız oluştu. Hep söylüyorum. Harika çiçeklerimiz harika. Bakın bu şekilde bütün çiçeklerimiz çok canlı ve diri. Bu konularda çiçek yetiştiremeyen arkadaşlarımız için sık sık bunları sizlerle paylaşıyorum. Ve paylaşmaya da devam edeceğim. Şu çiçeğimi aldım biraz önce önüme kahvemi içerken bunu böyle izledim. Allah'ım sana şükürler olsun dedim. Bu kadar güzel çiçekler, bu kadar güzel şeyler bizlere nasip ediyorsun Allah'ım dedim. Ve şu güzelliğe bakar mısınız küçücük bir yavrudan? Hele de bunu çok sevdim. Bununla devamlı konuşuyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şunun tatlılığına bakar mısınız? Ne kadar canlı, ne kadar güzel.
Özellikle de şu yavru menekşenin açtığı renk gerçekten çok güzel. Bir pembe açmış ama bir sürü de yeni yeni tomurcukları var. Onlar da açmaya devam ediyor. Artık kış gelecek bir ay sonra, havalar soğumaya başladığı zaman biz de artı vitaminler, yazın güneşten faydalandı. Çiçeklerimiz güneş enerjisiyle çok iyi beslendiler ama kışın farklı gübreler hazırladım kış için. Bunları da zamanla kışın gerektiği zaman ihtiyaç duyulursa gübrelerimizi ne şekilde uygulayacağımızı sizlerle paylaşacağım. Gübre tariflerimi sizlerle paylaşacağım. Hala şu anda beni izliyorsanız ve kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olmanızı ve kanalımı takip almanızı özellikle tavsiye ederim. Çünkü çok güzel yeni gübre tariflerim var ve bunları kışın uygulayacağız çiçeklerimize. Bu şekilde yazın çiçeklerimiz nasıl açtıysa yazın da nasıl açacak, açmaya devam etsin, kışın da açmaya devam etsin diye uygulayacağımız formüller var. Bu formülleri de sizlerle paylaşacağım. Eminim sizler de çok seveceksiniz. Hepinizin evinde olan malzemelerle hazırlayabileceğimiz gübreler. Bakın ortasından o kadar güzel tohumları var ki aslında tohumlarından da filizlendirerek menekşeler yetiştirilebiliyor. Ama inanın o kadar uzun bir süreç ki kesinlikle değmez. O yüzden yapraktan çoğaltmak en güzeli, direkt toprağa dikerek ya da suda bekleterek de köklendirerek de çok hızlı bir şekilde menekşe üretimi yapabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken şöyle, bütün menekşelerimizde sağlıklı yapraklar, bütün hepsi sağlıklı şu anda. Böyle sağlıklı yapraklardan bir tane kopartıp direkt toprağa dikmek ya da suyun içerisinde bekletip köklendirdikten sonra toprağa dikmek ya da direkt olarak toprağa da dikebilirsiniz çok basit bir şekilde ve uzun bir süreç olabilir. Sıkılmadan bekleyeceksiniz ve bir şekilde köklendikten sonra saksı saksı menekşeleriniz olacak. Bakın şurada köklendirdiklerimi de şöyle yanıma alıp onları da sizlere anlatayım. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bir yapraktan kocaman şöyle saksı menekşeleriniz olabilir. Sadece bir yapraktan bu şekilde yeni menekşeler üretebilirsiniz. Hiç zor değil, inanın çok basit. Bu da yeni yetiştirdiğim, gördüğünüz gibi küçücük ve çiçekleri mis gibi açtı. Bu da aynı şekilde çiçek açtı. Sizler de bu şekilde menekşe üretimi yapabilirsiniz. Hiç zor diye düşünmeyin. İnanın o kadar kolay ki. Yani sizler de çok rahatlıkla menekşe yetiştirebilirsiniz. Tabii ki anlatırken bazı arkadaşlarımız sen yapıyorsun oluyor, biz yapıyoruz olmuyor diye düşünen arkadaşlarımız var. İnanın çok basit şeylerden olmadığını da göreceksiniz. Videoları böyle boş kaldıkça açın, iş yaparken, evinizde temizlik yaparken ya da yemek yaparken mutfakta bir köşeye açık bırakın videolarımı ve oradan Dinleyerek, iş yaparken dinleyerek çok güzel bilgiler elde edeceğinizden eminim. Ve sizler de onları uygularsınız. Sizin de bu kadar güzel çiçekleriniz olacaktır mutlaka. Ve o kadar güzel mesajlar alıyorum ki sayenizde bir sürü menekşem oldu. Hiç açmayan çiçeklerim açtı. Evimde menekşe koyacak yerim kalmadı diyen o kadar çok arkadaşımız var ki. Sizler de neden onlardan birisi olmayasınız? Onların nasıl çiçekleri açıyorsa, bu kadar sağlıklı oluyorsa sizlerinkiler de eminim bu kadar sağlıklı, bu kadar güzel olacaktır. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Yapmanız gereken bir iki adım, temizliğine çok dikkat etmek. Yaprak temizliği çok önemli menekşelerde, üstüne basa basa bütün canlı yayınlarımda, bütün videolarımda bahsediyorum. Korkmadan yapraklarını suyun altında böyle yıkayabilirsiniz. Kireçli bir toprak olmasın, temiz, güzel bir suyla beraber yaprakları kirlendiği zaman mutlaka yıkayın. Bu şekilde pırıl pırıl olduğu zaman asla ve asla çiçekleriniz açmamazlık yapmaz. Hemen çiçek açar. Bu işte yavru menekşeler bile çiçek açabilir. Bakın bunlar hep temizlikten kaynaklanıyor, yapraklarının temizliğinden. Böyle aşırı değişik değişik gübreler vererek çiçeklerinizin açabileceğini de düşünmeyin. Sadece kışın vitaminsiz kaldıkları için kışın gübre uygulamaları yapabiliriz. Ama yazın asla ve asla gübre uygulaması yapmayın. Sadece temiz tutarak da çiçeklerinizi, menekşelerinizi rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Şunu unutmayın, menekşeler asla ve asla değişik değişik gübrelerden hoşlanmaz. Değişik gıdalardan hoşlanmaz. Menekşelerin sevdiği tek şey su. Onun haricinde de güneş ışığı ve aydınlık bir ortam arkadaşlar. Bunlara uyarsanız eminim çok güzel menekşeleriniz olacaktır. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. İyi hafta sonları, hoşça kalın.